sekiz yıl aradan sonra yapılan İl Kadın Kolları Kongresi'nde başkanlığa seçilen Sevim Özen ilk basın toplantısını gerçekleştirdi.
Etmek istiyorum. Aynur Algan, Kartepe Eski Kadın Kolu Yöneticisi. Azize Gökçe, eski İl Kadın Kolları Yöneticisi, şu anda memlekette annesinin rahatsızlığı dolayısıyla. Betül Güngör, Başiskele Eski Kadın Kolu Başkanı.
İl binasında basın mensupları ile bir araya gelen Özen'in gündeminde çalışmalar vardı, hedeflerinden bahsetti.
Demet Özgün Kara ilişkin sözlerini Kocaeli Kadın Kadın Kolları Genel Kurultayımızı tamamladık. Yeni Genel Başkanımız Hilal Dokuzcan ile birlikte kadın örgütlenmemizde hızlı bir değişim yaşayacağız. Ayrıca Kocaeli İl Kadın Kolları olarak Merkez Yönetim Kurulu'na Kocaeli'den bir arkadaşımızın da dahil olması bizleri ayrıca onurlandırdı. Evlenmesini özendirmeye başladı.
Özen'in ilk toplantısına İl Başkanı Yalçın Kuşkan da katılarak destek verdi.
Tamamlamıştır.
C H P'de kadınların aktif hale geleceklerini belirten Kuşkan, kongreye de değindi.
Bir konuya dikkat çekmekte fayda var basın mensupları açısından. Gençlik kolları seçimleri maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nde son sekiz senedir, kadın kolları seçimleri de maalesef sekiz buçuk yıldır yaklaşık yapılmamış. Bu neyi ifade ediyor? Bunu niye söylüyorum? Bu şunu ifade ediyor. Parti içerisinde çekişme ve parti içerisindeki yarış Cumhuriyet Halk Partisi'nin özünü teşkil ediyor. O nedenle söylüyorum. Çünkü parti içerisindeki kongreler, parti içerisindeki seçimler insanların birbirleriyle tanışmalarını, geçinmelerini, birbirleriyle hayatı paylaşmalarını getiriyor. Bu nedenle bu geçmiş dönemin maalesef önemli bir eksikliği olarak görüyorum.